Hindistan cevizi sindirim sisteminin sağlıkla çalışmasına destek oluyor. Bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine yardımcı oluyor. İçindeki yararlı maddeler sayesinde bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bu etkisi sayesinde vücudu birçok hastalığa karşı koruyor. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olarak şeker hastalarına destek oluyor, diyabet riskini azaltıyor. Kolesterolün dengelenmesine yardımcı oluyor. Bu etkisi sayesinde uzun vadede kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini azaltıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor, vücuda enerji veriyor. Yorgunluğa iyi geldiği, zindelik sağladığı da biliniyor. Cildi nemlendirici bir etki oluşturuyor. Uzun vadede kırışıklıkların oluşma hızını düşürüyor. Cilt kadar saçlara da iyi gelen Hindistan cevizi, saçların hızla uzamasına ve gürleşmesine de destek oluyor. Beynin sağlıkla çalışmasına destek oluyor. Hafıza güçlendirici bir etki oluşturduğu söyleniyor. Bakterilerin oluşumunu, çoğalmasını engellediğinden ağız ve diş sağlığına olumlu etkilerde bulunuyor. Hindistan cevizi stres azaltıcı etkileri de bulunuyor. Bunun yanında idrar söktürücü etkiler gösteriyor. Hindistan cevizi sindirim sisteminin sağlıkla çalışmasına destek oluyor. Bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine yardımcı oluyor. İçindeki yararlı maddeler sayesinde bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bu etkisi sayesinde vücudu birçok hastalığa karşı koruyor. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olarak şeker hastalarına destek oluyor, diyabet riskini azaltıyor. Kolesterolün dengelenmesine yardımcı oluyor. Bu etkisi sayesinde uzun vadede kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini azaltıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor, vücuda enerji veriyor. Yorgunluğa iyi geldiği, zindelik sağladığı da biliniyor. Cildi nemlendirici bir etki oluşturuyor. Uzun vadede kırışıklıkların oluşma hızını düşürüyor. Cilt kadar saçlara da iyi gelen Hindistan cevizi, saçların hızla uzamasına ve gürleşmesine de destek oluyor. Beynin sağlıkla çalışmasına destek oluyor. Hafıza güçlendirici bir etki oluşturduğu söyleniyor. Bakterilerin oluşumunu, çoğalmasını engellediğinden ağız ve diş sağlığına olumlu etkilerde bulunuyor. Hindistan cevizi stres azaltıcı etkileri de bulunuyor. Bunun yanında idrar söktürücü etkiler gösteriyor.